Yapay zeka hukuk büroları ve yargıda devrim, ilk büyük hukuk zaferi. Detay: 2025 itibarıyla tamamen yapay zeka tarafından yönetilen hukuk bürolarının sayısı katlanarak arttı. Geçtiğimiz ay, karmaşık bir fikri mülkiyet davasında bir AI hukuk bürosu, adını LexAI olarak düşünelim, insan avukatlara karşı ilk büyük zaferini kazandı. Dava sürecinde LexAI, milyarlarca hukuk belgesini saniyeler içinde analiz ederek, insan avukatların gözden kaçırdığı emsal kararları ve kanıtları ortaya koydu. Sadece hukuk alanında değil, genel olarak mesleklerin geleceği hakkında derin soruları gündeme getiriyor. Yargıçlar, yapay zekanın argümanlarını nasıl değerlendirecek? Hukuk eğitimi nasıl evrilecek? Bu durum, avukatların rollerinin sadece teknolojiyle entegre olmakla kalmayıp, belki de tamamen yeniden tanımlanması gerektiğini gösteriyor. Şaşırtıcı olan, bu kadar karmaşık bir alanda bu kadar hızlı bir insan dışı başarı elde edilmesi. Mars kolonisi projesinde kritik dönemeç, yaşam destek ünitesi arızası iddiaları. SpaceX veya muadili bir özel uzay şirketinin Mars'a insan gönderme projesinde kritik bir aşamaya gelindiği bu dönemde basına sızan bazı gizli raporlar, yaşam destek ünitelerinde beklenenden daha büyük arızalar yaşandığını iddia ediyor. Hatta bazı kaynaklar, daha önceki insansız denemelerde geri dönen numunelerde garip biyolojik izler bulunduğunu öne sürüyor. Mars'ta koloni kurma hayali, insanlığın en büyük hedeflerinden biri. Ancak bu haber, projenin sadece teknik zorluklarla değil, aynı zamanda etik ve güvenlik açılarından da ne kadar riskli olduğunu gösteriyor. Şaşırtıcı olan, bu kadar büyük bir projenin arkasındaki perde arkası sorunların bu denli erken ortaya çıkması ve olası bir felaketin sinyallerini vermesi. Acaba bu iddialar, projenin hızını kesmek için bir sabotaj mı, yoksa gerçekten bir felaket mi bekleniyor? Kuantum bilgisayarların ilk siber saldırısı, küresel bankacılık sistemi tehdit altında. Henüz deneme aşamasında olduğu düşünülen bir kuantum bilgisayarın tesadüfen veya deneme amaçlı olduğu iddia edilen bir siber saldırıyla küresel bir bankanın ana veri tabanını geçici olarak erişilemez kıldığı haberi yayıldı. Saldırının mevcut şifreleme yöntemlerini saniyeler içinde kırabildiği belirtildi. Kuantum bilgisayarların gücü teoride biliniyordu ancak bu haber, bu gücün potansiyel tehlikelerini ilk kez somut bir şekilde gözler önüne seriyor. Eğer bu teknoloji kötü niyetli kişilerin eline geçerse, finansal sistemlerden ulusal güvenlik ağlarına kadar her şey savunmasız kalabilir. Şaşırtıcı olan beklenen bu tehdidin bu kadar erken ve bu kadar yıkıcı bir potansiyelle ortaya çıkması. Klonlanmış organ ticaretinde patlama, etik sınırlar zorlanıyor. Yıllardır bilim kurgu filmlerinin konusu olan klonlanmış organlar, 2025'te yasal boşluklardan faydalanan bazı ülkelerde ve yasa dışı ağlarda patlama yaptı. Özellikle böbrek ve kalp gibi kritik organların klonlanarak kara pazarda satıldığına dair raporlar artıyor. Bu durum, organ nakli bekleme listelerini etkilerken, yeni etik sorunları da beraberinde getiriyor.
Tıp alanındaki bu hızlı ilerleme, insan yaşamını uzatma potansiyeli taşıyor, ancak aynı zamanda korkunç etik ikilemleri de yaratıyor. Klonlanmış organların yasal veya yasa dışı yollarla elde edilmesi, insan bedeni üzerindeki mülkiyet hakları, sosyal eşitsizlikler ve insan onuru gibi temel değerler hakkında ciddi tartışmaları tetikliyor. Şaşırtıcı olan, bu kadar hassas bir konunun bu kadar hızlı bir şekilde piyasa haline gelmesi. Antarktika buzullarındaki garip keşif, eski bir uygarlığın izleri mi? Antarktika'daki buzulların erimesiyle ortaya çıkan yeni kara parçaları üzerinde araştırma yapan bilim insanları, şaşırtıcı bir şekilde insan yapımı olduğu anlaşılan ancak bilinen hiçbir medeniyete ait olmayan devasa yapılar keşfettiler. Bu yapıların binlerce yıl öncesine dayandığı ve daha önce bilinen hiçbir antik uygarlığa benzemediği belirtiliyor. Bu haber, insanlık tarihini yeniden yazma potansiyeli taşıyor. Antarktika'nın buzlarla kaplı olması nedeniyle bu tür yapıların keşfedilmesi, dünya dışı yaşamdan kayıp kıtalara kadar birçok spekülasyonu beraberinde getiriyor. Şaşırtıcı olan, dünyanın en ücra köşelerinden birinde böyle bir keşfin yapılması ve bilim dünyasını şaşkına çevirmesi.